Ortak Payda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Derya. Bugünkü videomuzun konusu bir Mayıs İşçi Bayramı. Videoma başlamadan önce bana ait olan Özgür Kız Derya kanalıma abone olmanızı istiyorum. Üst köşede çıkan etikete tıklamanız yeterli. Bunun için sadece birkaç saniye gerekli. Öncelikle bir Mayıs'ın tarihçesinden bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz seksenli yıllar ağırlıklı olarak kol emeğinin kullanıldığı ve çalışma şartlarının çok kötü olduğu yıllardı. Küçük çocukların karın tokluğuna çalıştırılması ve on dört on beş saate kadar varan iş günleri söz konusuydu. Şirketler eşi görülmemiş bir hızla büyürken işçiler iş yeri güvenliği, sağlık koşulları, örgütlenme ve grev gibi en temel haklarını dahi tanımayan bir siyasi ve hukuki sistem ile karşı karşıyaydılar. bin sekiz yüz seksen bir yılında yarım milyon işçiyi temsilen kurulan Örgütlü Meslek ve Emek Birlikleri Federasyonu, sekiz saatlik iş günü mücadelesini ülke geneline yaymak ve işçilerin kararlılıklarını göstermek amacıyla mücadeleyi yükseltti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago kentinde kırk bin tekstil işçisinin gerçekleştirdiği eylem kanla bastırıldı. Aynı kentte bir fabrikada sekiz saatlik iş günü için greve çıkan bin dört yüz işçi işten atıldı. Yine aynı tarihlerde greve çıkanlara ateş açıldı ve dört işçi yaşamını yitirdi. Saldırılar mücadele ateşini söndürmedi. Aksine körükledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da sendikalar ve diğer örgütlerin yükselttiği mücadele sonucu bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda yaklaşık üç yüz elli bin işçi greve çıktı. Tarih, işçi sınıfının böylesine örgütlü ve kararlı tepkisine ilk kez tanık oluyordu. Tüm ülkede yaşam durdu. İşçiler üretimden gelen güçlerini kullanıyordu. İşçilerin bu topyekün isyanı işverenlerin tepkisini çekti. Chicago'da greve çıkan kırk bin işçinin eylemini bastırmak için saldırılar düzenlendi. İşverenler grev kırmak için sokak çeteleriyle anlaştı. Sokak çeteleri bir taraftan işçilere saldırıyor, bir taraftan da grev kırıcılığı yapıyordu.
Grevci işçilerle sokak çeteleri arasında çıkan kavga sırasında polisin işçilerin üzerine ateş açması sonucu dört işçi yaşamını yitirdi. Hükümet ve işverenler işçi eylemini kolay kolay içlerine sindiremiyordu. bir Mayıs sonrası işten atmalar, baskılar yoğunlaştı. Olaylara neden oldukları gerekçesiyle sekiz işçi hakkında idam istemiyle dava açıldı. İşçiler idam cezasına çarptırıldı. Dört işçi önderi Albert Parsons, Adolf Fischer, George Engel ve August Spies bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altı yılında sekiz saatlik iş günü mücadelesinde önderlik yaptıkları için idam edildi. Albert Parsons isimli işçi, özür dileme şartıyla affedileceğinin söylenmesi üzerine mahkeme heyetinin karşısında tarihe geçecek şu sözleri söyledi. Bütün dünya biliyor suçsuz olduğumu. Eğer asılırsam cani olduğumdan değil, emekçi olduğumdan asılacağım. İşçi önderlerinin cenaze törenine yüz binlerce insan katıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan bu olaylar uluslararası işçi örgütlerini harekete geçirdi. İkinci Enternasyonal bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris'te düzenlediği kongrede Amerikan işçilerinin mücadelesini desteklemek amacıyla dünya çapında gösteriler düzenledi. bin sekiz yüz doksandan başlamak üzere bir Mayıs'ı da Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü olarak kabul etti. Türkiye'de de bir Mayıs'lar işçi sınıfının ilk olarak bin sekiz yüz doksanda büyük bir mitingle kullanmaya başladığı Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü. İzleyen yıllarda tüm ülkelerde coşkulu kutlamalara, büyük mitinglere sahne oldu. Ama Türkiye'de uzun yıllar yasaklandı. bir Mayıs öncesi günlerde aydınlar, sendika yöneticileri, işçiler gözaltına alındı. Türkiye'de de bir Mayıs'lara şöyle bir göz atalım. İlk bir Mayıs'lar. Anadolu'da bir Mayıs ilk kez Osmanlı döneminde bin dokuz yüz beş yılında İzmir'de kutlandı. İstanbul'da ilk kez bir Mayıs kutlaması bin dokuz yüz on tarihinde yapıldı. bin dokuz yüz yirmi bir Mayıs'ında işgal idaresinin ve Osmanlı hükümetinin yoğun baskılarına karşın bir Mayıs İşçi Bayramı olarak kutlandı. İşçiler Haliç'ten başlayarak Karaköy üzerinden Beyoğlu'na kadar bir yürüyüş yaptılar ve Bağımsız Türkiye yazılı bir pankart taşıdılar.
bin dokuz yüz yirmi birin bir Mayıs'ında İstanbul'un hemen tüm işçileri, özellikle Şirket-i Hayriye, Seyr-ü Sefain, Haliç İdaresi ve Tramvay Şirketi çalışanları bir Mayıs'ı kutladılar. bin dokuz yüz yirmi üç bir Mayıs'ında çok sayıda yerli ve yabancı işletmede çalışan işçiler greve çıktı. İşçi taleplerinin arasında yabancı şirketlere el konulması, bir Mayıs'ın resmen işçi bayramı olarak tanınması, sekiz saatlik iş günü, hafta tatili, serbest sendika ve grev hakkı vardı ve birçok işçi tutuklandı. Cumhuriyet sonrası bin dokuz yüz yirmi dört bir Mayıs'ını işçi bayramı olarak kutlayan işçilerin bu eylemi engellemek istendi. sekiz saatlik iş günü için bildiri dağıtan birçok işçi tutuklandı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkarılan Takriri Sükun Kanunu sonrasında kutlamalara izin verilmedi ve bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar hemen hemen her yıl ancak gizli kutlanabildi. bir Mayıs'ın bundan sonraki tarihi yasaklarla yazıldı. bin dokuz yüz otuz beş yılında çıkarılan Ulusal Bayram ve Genel Tatiller Hakkında Kanun adıyla çıkarılan düzenleme ile Bahar ve Çiçek Bayramı olarak genel tatil günlerine dahil edildi. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştan sonra da yasaklar yasandı. Toplu Sözleşme, Grev ve Lockout Kanunu'nun kabul tarihi olan yirmi dört Temmuz işçi sınıfına bir Mayıs'ın yerine bayram olarak dayatıldı. Ancak bu girişimlerin hepsi kararlı mücadeleler sonucu geri döndü. Görkemli bir Mayıslar en kitlesel bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altıda kutlandı. Bu miting D D S K'nın öncülüğünde ve Taksim Meydanı'nda yapıldı. O gün Taksim Meydanı'nı dört yüz bin emekçi doldurdu. Bu yüzden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki gösterilerin daha bir görkemli kutlanmasından tedirgin olan kesimler bulunmaktaydı. Ama her şeye rağmen Taksim alanına beş yüz bin emekçinin akması engellenemedi. Saat on dört otuzda başlayacak olan kutlamalar için alan sabahın erken saatlerinden itibaren dolmaya başladı. İşçiler, emekçiler, öğrenciler, kadınlar, çocuklar bayramlarına sahip çıkmış, coşkularını donanmış ve alanları özgür ruhlarıyla doldurmaya başlamıştı. Taksim alanında iğne atsan yere düşmeyecek bir katılım vardı. Dönemin DİSK Genel Başkanı Kemal Türker'in konuşmasının sonlarına doğru çevredeki binalardan halkın üzerine ateş açıldı.
Yaşanan paniğin ardından otuz yedi insanımız yaşamını yitirdi ve iki yüzden fazla yaralı vardı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında önceki yıl yitirilen otuz yedi insanın acısını içinde yaşayan yüz binler yine Taksim alanındaydı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Sıkı Yönetim Komutanlığı İstanbul'da mitinge izin vermedi. İzmir Konak Meydanı'nda kutlandı. seksen sonrası on iki Eylül askeri darbesinin yasaklar zincirinde bir Mayıs'ta yer alıyordu. Böylece yeni bir yasaklı dönem başladı. Ama tüm yasaklara rağmen kısa süreli iş bırakmalar, bayramlaşmalar ve bildiri dağıtılması gibi etkinliklerle bu onurlu günün anısının belleklerden silinmesine izin verilmedi. bin dokuz yüz seksen yedi, yedi yıllık aradan sonra sendikalar öncülüğünde bazı milletvekilleri, aydın, sanatçı ve bilim adamları ile birlikte yaklaşık bin kişilik bir grup Taksim anıtına bir Mayıs şehitlerini anmak üzere çelenk bırakmak istedi. Polis sadece milletvekillerinin araçla anıta ulaşmasına izin verdi. bin dokuz yüz seksen dokuz Taksim'de bir araya gelen kitleye saldırıldı. Mehmet Akif Dalcı isimli bir işçi yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz doksan Yine Taksim'e yürümek isteyenlere izin verilmedi. Çıkan çatışmada D T Ü öğrencisi Gülay Beceren felç oldu. bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz seksen sonrasının en kitlesel mitingi gerçekleştirildi. Kadıköy'ü dolduran yaklaşık yüz elli bin insan toplandı ama yine açılan ateş sonrası üç kişi yaşamını kaybetti. İzleyen yıllarda da emekçiler ve emek dostları Kadıköy ve ardından Sisli Abide-i Hürriyet Meydanı'nda kitlesel katılımlarla yapılan kutlamalarda bayramlaştılar. Taleplerini dile getirdiler. iki bin dokuz yılından bu yana ülkemizde bir Mayıs resmi tatil olarak kutlanmaya başlandı. Buradan tüm işçilerin, çalışanların, emekçilerin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ortak Payda kanalımıza hala abone olmadıysanız hemen abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açınız. Videomuzu sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımızın büyümesine destek olduğunuzdan dolayı hepinize minnettar oluruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.